Biden'ın aslında Venezuela'nın Cumhurbaşkanı'na verdiği mesaj, hani piyasalara, dünyaya verdiği mesaj hiç de öyle sanıldığı gibi Trump gibi olmayacağını ve daha çok uzlaşıcı, işte görüşmeler yapacağı şeklinde algılanıyor.
Evet.
Ama bir taraftan da tabii Türkiye ile olan ilişki. Bence Biden 3-4 ay kendi içinde, kendi ülkesinde bir çalışacak.
Evet.
Ondan sonra dünyaya bakacak ne oluyor ne bitiyor diye. 20'si ciddi önlemler var, tedbirler var. Yani adamın gelişi de gidişi gibi bayağı olaylı oluyor yani.
Evet, yani hatta suikast ihbarı da var. FBI şu anda çok sıkı tedbirler almış durumda. Trump taraftarları vazgeçmiyorlar. Ve devlet bu teşkilatların, bu aşırı sağcı, ırkçı teşkilatların kökünü kazıyacak. Çünkü artık bütün rejime tehdit teşkil ediyorlar. Şimdi Biden, Obama'nın devamı. Yani Amerika'nın çıkarları var. Bunun için Çin'in ve Rusya'nın geri itilmesi, İran'ın ehlileştirilmesi vesaire sayarız. Bunların hiçbirinden vazgeçmez. Çünkü bunlar Amerikan siyasasının, devletinin politikalarıdır. Ama bunları icra edişi daha barışçıl olur. Yani Trump bir sabah kalkıp Çin'e vergi koyuyordu. Niye vergi koyduğu belli değildi.
Evet.
Bir gün Suriye'den çıkıyordu, ertesi gün birlik gönderiyordu. Ve bu yani her şeyden önce Amerika'nın itibarını eritti. Çünkü siz kalıcı, yani politika Milli Eğitim Bakanı'ndan Milli Eğitim Bakanı'na, başkandan başkana değişirse olmaz. Bazı şeylerde devlet adeti neyse ona uyacaksınız. Ben Biden'ın Trump'ın yaptıklarından farklı bir şey yapacağını zannetmiyorum ama çok daha usturuplu ve ilk önce diplomasi ve çok uluslu koalisyonlar oluşturduktan sonra zor zor kullanma yoluna başvuracağını düşünüyorum. Türkiye için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani ben Sayın Cumhurbaşkanı bu açıklamaları yapabilir ama ilk önce bir oturup Biden'la konuşması gerekir. Biden'ın öyle elinde yaptırımlarla savurarak geleceği filan bu konularda hiç bunlar şaka yani, bilmiyorlar insanlar diplomasi. Her şeyden önce uzun ve alvere dayanan bir müzakere süreci geçecek. Ondan sonra artık eğer o müzakereler sonuç vermezse her iki taraf da kararını verecek ne yapacakları konusunda.
Peki Atilla abi mesela 10 yıllık tahvillere bakıyorsunuz Amerika'daki 10 yıllık tahvillerde. Burada Fed'in izleyeceği politika nasıl olur? Fed Başkanı'ndan biraz yani bu konuyla ilgili açıklamalar nasıl gelebilir, ne olur? Yani bu Amerika kendi içinde aslında bu kadar çok fazla teşvik vereceğini açıkladı ama piyasalar sanki artık buna doydu. Yani çok da artık tepki de vermemeye başladı. Rakamlar bunu gösteriyor. Ne dersiniz bu konuda?
Ya bu biraz teknik bir konu. Elden geldiği kadar basit anlatayım. Bizde de var aslında. Enflasyon korumalı tahviller var.
Yani enflasyon işte %10 çıkarsa ana paranıza, faizinizi değil, ana paranıza %10 daha ekliyor. Yani hiçbir şekilde enflasyondan harcama gücü kaybetmeyip bir de üstüne faiz alıyorsunuz. Amerika'da mali piyasalar enflasyon beklentilerini o tahvilin fiyatına bakarak ölçüyorlar. Buna enflasyon break-even, yani şey noktası, tapi noktası neyse. Ve o hızla yükselmeye başladı. 3'e doğru gidiyor. Borsalar bundan çöküyor. Amerikan doları bundan hızlanıyor. Çünkü enflasyonun çok yükseleceği düşünülüyor. Ben şahsen Amerika'da veyahut da dünyanın her Türkiye hariç <laughs> herhangi bir yerinde ciddi bir enflasyon tehdidi görmüyorum. En azından ikna olmadım. Yani mesela Çin'de hala deflasyonist bir ortam söz konusu. Dolayısıyla piyasalar hep abartılı tepki verirler. Amerika'da tahvil faizi bir iki iyi veri gelse, Biden daha fazla harcama açıklaması yapsa şu anda 1.09 civarında 1.25-1.30'a kadar gider. Ben okuyabildiğim kadarıyla hangi noktada bizim gibi ülkelere zarar olur sorusunu 1.75 getiride buldum. Ve 1.75 getiri de çok zor. Yani çok zor. Oraya gelirse o zaman Fed'in bir karar vermesi lazım. Ya bırakacak, işin doğal mecra budur diyecek. Ya da Japonya'nın yaptığı gibi kısa vadeli değil uzun vadeli tahvil alıp o getirilere de bir tavan çekecek. Yalnız o noktaya geldiğimizde artık para politikasının suyu çıkar. Bu eroin ve morfin politikasına döner. Ve Japonya'da olduğu gibi 20 sene bu işin içinden çıkamazsınız. Ve sanırım şu anda Jay Powell'la Matmazel ya da Madame Lagarde'nin geceleri uykusunu kaçıran bunu yapmak zorunda kalmak. Ama şu kadar, yani ben yine lafı uzatmadan söyleyeyim. Bu tahvil faizleri 1.30'a kadar çıkar, 1.40'a kadar çıkar ama sonra yeniden düşmeye başlar. Bloomberg'in sene sonu tahmini, uzmanlardan edindiği sene sonu tahmini 10 yıllık tahvilin getirisinin 1.25 civarında olacağıydı. Hadi 1.25 olmasın, 1.50 olsun. Ama şu an için dediğim gibi yani şahsi düşüncemi bir kenara bırakıyorum. Amerikan faizlerinde bir patlama ve doların güçlenmesine kimse inanmıyor. Ve piyasaları da bu yönetiyor. Yine bugün bir makale koyduk para analize. Fonlar acayip açık pozisyon almışlar dolarda. Yani dolar düşecek diye korkunç bir bahse girmişler. Büyük paralar yatırmışlar. Yani o zaman tabii onların dediği olacak. O yüzden ben çok ciddi bir tehlike görmüyorum açıkçası.
Peki Atilla abi, mesela Amerika'da enflasyon çok yüksek olsa, örneğin orada yaşayan dostlarım diyor ki ya biz eskiden daha ucuza yerdik, şimdi daha pahalı yiyoruz. Gıda ürünleri mesela çok arttı.
Amerika devleti de bizim TÜİK gibi yani yüksek enflasyonu gösterebilir mi? Çünkü onun etkisi dünyaya böyle domino taşı gibi. <laughs> Onlar da bize hep özeniyorlar ya. Tayyip Bey muhtarları çağırıyor. Trump işte şerifleri çağırdı.
Yani, evet.
İşte bizim TÜİK rakamları eksik açıklıyor diye söylüyorum buradan, ilan ediyorum. Kızsınlar bana. Bence Amerika'da da bu enflasyon rakamları doğru açıklanmıyor. Ne dersin? Öyle mi?
Ya abi, Amerikan Silahlı Kuvvetleri biz anayasaya bağlıyız, başkana değil diye resmi açıklama yapıyor artık.
Olabilir mi? <laughs>
Bence bu <laughs> hani oranın TÜİK'i de öyle. Orada zaten TÜİK yok. Çeşitli değişik bakanlıklar ve FED topluyor ama yani öyle bir şeyin imkanı yok.
Tabii canım, tabii.
Hani olmaz. Şu var. Bu dijitalleşmenin getirdiği tüketim alışkanlıklarını enflasyona yansıtamıyoruz.
Hı.
Mesela bu yayın bedava. Kimse bir şey ödemek zorunda değil. Ama izleyenler bir şey elde etti bundan. Sinemaya gitselerdi para ödeyeceklerdi. Şimdi insanlar artık buzdolabı almaktan, ev almaktan ya da araba almaktan bu tür tüketimlere, yani dijital platformdaki tüketimlere geçtiklerinde enflasyon düşüyor. Ama bu insanların bu platformdan edindiği yararı ölçemiyoruz. Onu ölçsek belki enflasyon çok farklı olacak.
Evet.
Evet, pardon.
Şimdi bu Amerika faslını kapatmadan önce yine bir, hani biz seviyoruz gazeteciler Atilla abi, dayanamıyoruz böyle, hani böyle bir fikir ortaya atıyoruz. Hani ya tutarsa diyoruz ama genelde ben de böyle bu konularda çok yanılmadım. Mesela Biden'ın kısa bir süre sonra gideceğini, yerine de Kamala Harris'in geçeceğini ben hani geçen seneden beri söylüyorum. Kadın Kaliforniya eyaletinde de Adalet Bakanlığı yaptığında da takip ediyordum. Sonrasında da başkan yardımcısı aday olduğunda da bu kadını Amerika'nın ilk kadın başkanı yapacaklar diyorum. Ve bu kadın hakikaten çok çetin ceviz bir kadın. Ve Türkiye ile de çok uğraşacak, o şimdiden belli.